Birlikte biz arkadaşlar ya <laughs> girişi ilk kez yaptım. Evet. Mükemmel bir giriş. Şimdi arkadaşlar <sighs> girişi düzelteyim ben en iyisi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Brawl Stars gerçekten güzel oyun. Evet. Önceki videomu beğenin arkadaşlar. Beğenin. Tamam tamam, şaka şaka. Ama beğenin yine de. Ben Brawl Stars videosu çekiyorum sizce arkadaşlar. 50 abone gelince yeni video gelecek. Yeni oyun videosu. Bir sürü oyunum var. 50 abone olunca sadece arkadaşlar. Tamam tamam, sakin. Arkadaşlar, bugün hangisiyle oynasam? Yeni çıkan karakterimiz, dün çıkarmıştık. Pardon, şaka yaptım arkadaşlar. Dün dediğim bugün çıkardığımız. Aynı gün iki video atıyorum. Aslında bu aynı gün iki video normalde atmıyorum ama artık atabilirim bakın yani. Şunu nereye alsam? Şunu güzel. Neyse. En kenara alayım işte. Oynuyoruz ve bam. 8, bakalım nasıl olacakmış arkadaşlar. 8 bit ne kadar iyi. Tamam tamam. 8 bit de bilmiyor değil. Get ready. Evet arkadaşlar. Hadi adam mısın lan? Eğer adamsan atarsın hadi. Yani Türk de olabilir, yabancı da olabilir arkadaşlar. Adam olmaz yani. Her adam Türk olmak zorunda değil arkadaşlar. Mesela belki Adam'dır. Belki adam değildir, Adam'dır. O yüzden Not over. Al öldün. Sessiz bit. Al ölmemiş. Ama noob zaten. O kadar yavaş bir de donuyor ya. Oraya olduğunu bilmiyorum, evet. Adam gibi adam gol attı arkadaşlar. Adam gibi adam. Keşke donması ya. Pıtı pıtı tut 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 sallıyorum. Bugün 300 kupa olacağız arkadaşlar, evet. Bugün 300 kupaya kadar kasacağız. Bakalım nasıl olacak. Aa, tablet yanmış bildiğiniz ya. Bilmiyorum bugün 3. video gelir mi? Aslında gelebilir ya. Evet. Üçüncü video belki gelecek bugün, bilmiyorum. Ama atar mıyım? Atamadım. Öldüm. Hadi atarsınız çocuk. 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 Pardon arkadaşlar. <laughs> Biraz azıcık bağırmış. 300 kupa olacağız da. Bitti be. Bu kadar kısa olmasın. Az önceki de video. Aa evet, çok olmamış, tamam. Sonra yok, yine şanslısınız arkadaşlar. Arklar evet. Yani arkadaşlar girişi yanlışlıkla birkaç kez yaptım. Gerçekten girişi yanlışlıkla birkaç kez yaptığım için girişi silebilirim. Yani en başını silebilirim. Bir kez yaptım diye görürsünüz belki o da yani. Evet. <laughs> Bu arada orada sesim kesilmedi arkadaşlar. Yani sessizim diye sesim kesildi sanmayın. Ben konuşmadım. Yani onun dışında ilk gol de sessiz atayım dedim. Ama Tamam ya, eğer bakayım 300 kupa olduysak videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ama olmadık herhalde, bakayım. Yok, evet. Olmamışız. Ama bakın bunu da alabiliyoruz, evet. Hiçbir şey çıkmaz. Dün dediğimiz şey dün değil aslında arkadaşlar. Bugündü. Yanlışlıkla dün demiştim. Bugün çektim o videoyu. Ondan dolayı böyle oluyor. Yani ne yapayım? 100 abonede yüzümü göstereceğim. Önceki videoda dediğim gibi 100 abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ya bak Barley, beni sinir etme harbi. Ağzına vururum harbi. Ölürsün. Devamını bulamadım. Güzel bir söz bulmaya çalışıyordum da bulamadım. Hadi Olibada dedi. Hadi ismini anlamadığım garip şey. Onu kırmayın, hayır kırmayın. Hadi gol atın. Yeah. Güzel gol. Çok hızlıyım. Tamam. Hayır. Hayır, ölme ölme. Ölme. Hayır. Hadi vurursunuz. Hadi Kamikiz. Kam ne? Kamzik. Hadi Kamzik. Atarsın Kamzik. 1-0 da yani bu ne biçim 1-0? Ama öldü adam. Ricky Piki, Ricky Piki. Böyle isim mi olur ya? Ama ne yani? Öldü adam. Ricky Piki öldü yani. Hile var arkadaşlar. Ricky Piki ölmüştü ama gol attı. Neyse. Bak.
Atar mıyım? Sizce? Ay, yaptım be. 300 kupa olduk herhalde. Herhalde diyorum. Evet, olduk olduk. %100 olduk. Hani be. Heh, izlemeydi bu arkadaşlar. Heh, tamam. Buradan çık. Kamzik mi? Hayır. Neyse, şunu alayım arkadaşlar. Böyle savaş ve temizlik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinize iyi eğlenceler, ne yapacaksanız artık.